Dünyaca ünlü Babadağ keşkeği rekor kırıyor. Odunda pişen usta ellerden çıkan keşkek Denizli Sarayköy'de müşteriye sunuluyor. Türkiye'nin her yerinden insanlar akın akın Babadağ keşkeği yemek için Denizli Sarayköy'e geliyor. Müşterilerine çok iyi davranan personel keşkek yanında birçok ikramda da bulunuyorlar. Denizli'ye giderken Sarayköy'e mutlaka uğrayın. Bu inanılmaz lezzetli keşkekten tadın. Babadağ Keşkek Denizli yolu üzerindedir.
Babadağ keşkeği iyidir. Temizlik ve hijyen bizim işimiz. Babadağ keşkeğimizin diğer keşkeklerden ayıran özelliği emek, sabır ve dayanışmadır. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız. Bekleriz. Mekanımız Denizli Sarayköy İzmir asfaltı üzerinde. Atatürk Mahallesi 4 sokak 44 bulvar üzerinde Beyazada düğün salonu, otel, restoran, meşhur Babadağ Keşkeği ziyaret edebilirsiniz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız. Bekleriz.